Merhaba, Teknoloji Delisi kanalından ben Alperen. Bugün sizlerle birlikte Windows 11'i inceleyeceğiz. Windows 11 ama çok daha hafif, çok daha hızlı ve tamamen size özel. Peki ama bu mümkün mü? Karşınızda Ghost Spectre diyelim. Ghost Spectre standart Windows sürümlerinden sıkıldıysanız, performans istiyorsanız tam size göre bir işletim sistemi. Bugün sizlerle birlikte Ghost Spectre Windows 11 sürümünü adım adım inceleyeceğiz. Kurulumu, farkları, performansı, kimler için uygun olduğunu ve bilmeniz gereken her şeyi anlatacağım. Ghost Spectre, bağımsız geliştiriciler tarafından optimize edilen özel bir Windows sürümüdür. Microsoft'un resmi Windows sürümünü temel alır ama içinden onlarca gereksiz servis, uygulama ve arka plan sürecini çıkartır. Sonuç, daha az sistem kaynağı kullanımı, daha hızlı açılış süresi ve oyunlarda daha stabil FPS değerleri. Bir nevi Windows'un sadeleştirilmiş turbo versiyonu gibi düşünebilirsiniz. Ghost Spectre öncelikle eski sistem kullanıcıları, oyuncular ve performans takıntısı olanlar için harika bir tercih. Peki Ghost Spectre'yi bu kadar özel yapan ne? İçinde Cortana yok, telemetri servisleri kapalı, OneDrive bile sistemin parçası dahi değil. Windows Defender bile isterseniz kapalı geliyor. Yani her şey sizin kontrolünüzde. Ghost Toolbox sayesinde sisteminize ihtiyacınız olan servisleri sonradan ekleyebiliyorsunuz. Yani bloatware yok ama özgürlük çok. Windows Update bile sizin elinizde. Otomatik güncelleme istemiyorsanız zorla yüklenmiyor. Performans ve sistem gereksinimleri. Peki gerçekten daha mı hızlı diyelim? Şu şekilde yani başlığımız bu olsun. Peki gerçekten daha mı hızlı? Kendi testlerimde 4 GB RAM'li eski bir laptopla bile stabil çalıştığını gördüm. Normal Windows 11 bu cihazda sürünürken Ghost Spectre takılmadan görevlerini yapabiliyor. Açılış süresi %40'a kadar daha hızlı. RAM kullanımı ilk açılışta sadece 900 MB ile 1 GB, hani 1100 MB arası değişkenlik gösterebiliyor. Oyunlarda daha az arka plan süreci, daha az stutter, daha stabil FPS. Eğer Windows'un sizi yavaşlattığını hissediyorsanız bu sürüm ilaç gibi gelecektir. İlk öncelikle ben size açıklamalarda verdiğim linkten Windows 11'i indiriyoruz. Daha sonrasında yine açıklamada verecek olduğum Rufus programı ile ISO'muza yazıyoruz.
Daha sonrasında ise bilgisayarımızın, ya bunun normalini de göstermem gerekir lakin gösteremiyorum çünkü her bilgisayarın BIOS'u birbirinden farklı. Bilgisayarınızdan USB'yi ön sıraya getiriyorsunuz. Daha sonrasında açtığınızda zaten bu ekran sizin karşınıza gelecek. HDD'de yani hard diskte yaklaşık olarak bir 15 ila 20 dakika sürebiliyor kurulumu. SSD'de ise 5 ila 10 dakika. Bende o kadar bile sürmüyor genel olarak. Windows'un logosuna tıkladım. Dedi ki Setup New version, Setup Old version. Şimdi ikisine de baktığımızda ikisinin arasında aşırı küçük versiyonlar var. Hani versiyon farklılıkları var. Ama bunlar performansı azaltan cinsten. Ben Setup Old versiyon diyorum. Daha sonrasında beklemeye alındım şu anda. Setup is starting diyor. Yani yükleme başlatılıyor dedi. Zamanı sordu bana. Ben hemen şuradan nerede Turkish Türkiye diyeyim. Klavyeyi Türkçe'ye çevireyim. Next dedim. Daha sonrasında buradaki sürümleri soruyor. Bize hangisini yükleyelim? Windows 11 Pro Superlite SE, yani Lite'ın performans halini kurmasını isteyeceğiz. SE dedim, next dedim. Daha sonrasında bizleri kurulum ekranı karşılayacak. Ben burayı tıklıyorum. Next diyorum. Custom install diyorum. Diskimi seçiyorum. Ben 60 GB'lık bir alan verdim. Next dedim. Kurulumunu bekliyorum. Evet, kurulumu şu anda bende bitti. Yaklaşık olarak 3 dakika sürdü. Install Updates kısmı da gelecek. Daha sonrasında devamına bakıyor olacağız. Finish up diyeceğiz. Restart now dedim. Sistemi yeniden başlatması istedim. Ben şu an sanal makine üzerinden kullanıyorum zaten. Açılmasını bekliyorum. Daha sonrasında zaten Get Started diyecek yine. Windows'un kendi kurulum ekranıyla karşılaşacağız. Kendisi azıcık daha bir yüklemesini yapacak. Ondan sonra gelecek. Bir bakalım şimdi. İçerisinde Windows'un işte ilk baştaki hesap açmak zorundasın kısmı kesinlikle yok. Şunlara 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 izin vermek zorundasın kesinlikle yok. CMD ekranı geldi kesin hacker. Öyle bir derdimiz de yok. Get ready dedi. Zaten kurulması aşırı derecede hızlı. Normal bir Windows 10'undan dahi daha hızlı bir kurulumu mevcut. Kedim özellikle video esnasında mı gelmeyi seviyorsun? Gel bakayım buraya.
Evet, burası yüklenmesini bitirsin. Ben hemen geleyim. Evet, bilgisayarımız son kez kendini yeniden başlattı. Açılışındayız. Evet, Windows'umuz gelmiş bulunmakta. Direkt girdi. Otomatik ben direkt sağ tıkını yaptım. Refresh dedim, yeniledim. Task Manager dedim. %11'lik bir RAM kullanım. Ben 8 GB'lık bir RAM atadım. 968 MB kendi kullanımıyla birlikte. Sistemin 1 GB'ını da zaten sistem kendisi alıyor. 7 GB'lık bir RAM içerisinde 1 GB'lık bir kullanımı var. CPU'nun %4'ünü kullanıyor da ilk açılıştan kaynaklı birazdan kendisi de bizzat düşecek. Gelelim Ghost Toolbox sistemine bir bakalım. Şimdi burada 4 tane uygulamamız da geliyor. CPU-Z bize sistemimizin bilgilerini veriyor. Şu an benim onunla bir işim yok. Ghost Toolbox sistemimizin öz ve öz kalbi. Girişimizi yapalım. Burada çok az bekliyor. İnternetten data alıyor, verilerini alıyor. Sonra yukarıda Update Ghost Tool aynen öyle. Güncelleniyor. Lütfen bekleyin dedi. Yani Windows'un normal versiyonuna bakarsak 4 GB'lık bir RAM kullanımıyla başlıyor. Şu anki haline bakarsak da yani biraz fark atıyor gibi. Gibi diyelim sadece. İnsanlar şunu söylüyor. Peki ama hani bu kadar özellik çıkıyorsa Windows'un ne manası kalıyor? Çıkan özellikler sizin özel hayatınızı koruyacak. Sizin bilgisayarda kaç saat kaldığınız, hangi reklamları gördüğünüz, hangi reklamları gözlediğiniz, hangi reklamda ne kadar kaldığınız, mouse'lar nereden nereye tıkladığınız, nereden nereye götürdüğünüz, bunların hepsi Microsoft'a gidiyor. Ve bunların hepsi kaldırılmış hali bu. İçerisinden yapabildiklerimiz bütün Microsoft'un kendi istediğimiz uygulamalarını yükleyebiliyoruz. Bunun en başında ise Microsoft Store geliyor. Microsoft Store, Xbox Console Campaign ve UEFI diyor. Bunların hepsini yükleyebiliyoruz. OneDrive zaten genelde kullanılan bir şey değil. Xbox Game Pass kullanıyorsak buradan alabiliyoruz. Clipboard'u alabiliyoruz. Touch Keyboard'u alabiliyoruz. Okey. Buradan okeyiz. Eğer ki paketlerimizde sorun olursa Windows Package Manager var. Şu anda bunun içerisinde şu şekilde göstermem gerekiyor. Windows dedim. Edge dedim. Yok. Google yok. Firefox zaten Allah'a emanet hiç yok. Böyle Brave desem.
Yok. Hatta ben bizzat şu şekilde göstereyim. Settings dedim. Kapat abi. Hiç işim olmaz. Daha sonrasında ne yapıyordum? Apps. Installing Apps. Bununla geliyor. Ben bunu da kaldırayım. Zevk meselesi. Bunu da kaldırayım. Kaldırılmasını tamamlıyor şu anda. Kaldırılmasını yapsın, hemen geliyorum. Ha, restart dedi. Yes diyeyim. Hemen sistemi yeniden başlatıp geliyorum. Evet, şu anda sistemimiz tekrardan açılmış durumda. Buradan da her şeyi sildim. Çok özür diliyorum. Sistemde depolamaya bakmayı unuttum. Preferences dedim. Özellikler dedim. 8.41 GB'lık bir Windows. Ben buna biraz da sıkıştırma yapabilirim belki. OK dedim. Ignore all dedim. Bir bakalım en fazla sıkıştırılmış haliyle ne kadar gidiyor. Evet, ben sistemi yeni kurduğum için ben de sadece bir 100 MB'lık bir alanda boşaltma yaptı. Onun dışında bir şey yapmadı. Yaklaşık olarak 8.34 GB'lık bir alanım var şu anda benim için boşta. Bu neyi? Copy, right, tamamdır. ISO dosyasının kendisini gösteriyor. Tekrardan Ghost Toolbox'a girdim. Evet, en son tarayıcıları göstermiştim. Bütün tarayıcılar, yani hiçbir tarayıcı yok kendi içerisinde. Burada ne diyor mesela? Internet Browser diyor. Kaç? 51 diyor mesela. Ben 51 yazdığımda olacak mı? Numlock açık mı? Değilmiş. Numlock 51 dedim. Enter. Benim önüme bütün tarayıcıları otomatik olarak çıkartıyor. Ben örnek olarak ne yükleyeyim? Google Chrome'u yükleyeyim mesela. En fazla RAM tüketenlerden bir tanesi. Hemen kurulsun. Evet, Google Chrome otomatik olarak kurdu. Her şeyini bitirdi. Google Chrome'un otomatikte masa üstünde kısa yolunu atadı. Hemen girdim Chrome'a. Giriş yapmayacağım. Skip dedim. Ayarlarını geç. More. Get it. Şimdi şöyle yapalım. Hepsinde YouTube'a gir. 3, 4, bu da 5. Sayfaların hepsini açtım. Resources, YouTube, YouTube 1, 2, 3, 4, 5. Şu anda 5 tane var elimde.
Evet, şu an sayfaların hepsini açtım. Hepsinde YouTube, hani YouTube'un aramaları var. CPU'da 2.3 kullanıyor. Tarayıcıyı aşağı indirelim. Ghost mode dedim. Reduce memory dedim. Hani hafıza temizliği yaptırdım. 1.4'e düştü. Tarayıcım burada. 1.5, 1.6'ya çıkar en fazla. Ama tarayıcım hala kendi içerisinde aktif çalışıyor. Daha sonrasında kapattım. Gene 1.2'ye düştü. RAM'im açık mı değil. Ghost Mode, Reduce Memory dedim. 1.1'e kadar tekrardan çektik. Ghost Mode'un içerisinde ayrıyetten Power Options'da güç tasarrufu var. Normal mod var. Bir de yüksek performans var. Oyuncular için Game Turbo mevcut. Oyundan çıktığımızda Game Turbo'yu kapatırsak daha iyi olur. Laptoplar için fazla güç tüketimi var çünkü. Dynamic Boost var. Hani işlemci yine sadece boostluyor, ekran kartına dokunmuyor. Game Turbo her ikisini de boostluyor. Power Options yani güç planları. Tıkladığımda bizim güç planlarımızın hepsini önümüze çıkartıyor. Daha sonrasında ben tekrardan kapattım orayı. Ghost Mode yine Task Manager yani görev yöneticisini açıyor bizim için. Kapattım. Tekrardan Ghost Mode dedim. God Mode diyorum bu sefer, yani Tanrı modu. İçerisinde normalde Windows'ta yapılması yasak olan her şeyin yapma imkanı var. Göremediğimiz birçok ayar burada var. Sistemin bize göstermediği. Hatta birçok değil, bütün ayarlar orada var. Kendi içerisinde Cloudflare veya Google'dan, direkt ben Cloudflare'dan 1 1 1 dedim. Hani testini yapmasını istedim. Dosya paketlerini yolluyor. Daha sonrasında bize bir ping değeri veriyor. Ben diyor gönderdim diyor. 22 MS'de diyor geri geliyor diyor. Daha sonrasında elimizde başka ne var? Ghost Mode dedim yine. Clean Temporary Files diyor. Yani disk temizlememiz var içerisinde. Bizler için genelde kullandığımız ve yeterli olan kısımlar. Size bunun beraberinde gösterebileceğim ne var? En misalinde ayarlara girebilirim. Windows Update dediğimde Windows Update'ler otomatik olarak durdurulmuş olarak geliyor. Siz eğer ki update'leri ararsanız daha sonrasında kendisi indirmesini yapıyor. Şuradan baktığımızda zaten güvenlik ifadesi yok. Yani güvenlik sembolü yok. Küçültülmüş hali yok. Şimdi şunu anlatalım. Avantajlar ve dezavantajlarına bakalım. Her şey mükemmel mi? Elbette hayır. Gelin artılarına ve eksilerine şu şekilde bakalım. Avantajları neler? Minimum sistem tüketimi. Windows 11 için normalde 4-5 GB'lık RAM tüketimiyle başlangıcına karşı 1 GB'lık RAM tüketimiyle savaş açıyor.
Yüksek performans, evet, oyunlarda çok daha stabil bir FPS değerleri veriyor. Tam özelleştirme imkanı içerisinde her şeyle birlikte var. Hızlı kurulum ve açılış süresi halihazırda içerisinde zaten mevcut. Dezavantajları: Microsoft hiçbir şekilde güncelleme desteği veya yardım vermiyor. Yani bir sorunuz olduğunda gidip de Microsoft'a yazdığınızda size yardım edemiyorlar. Bazı uygulamalar çalışmayabilir. Nasıl bazı uygulamalar çalışmayabilir? Şu anda biz old versiyondayız. Ama çok çok eski programlar çalışmayabiliyor. Onun dışında güncellemeleri manuel yapmak zorundasın. Yani istersen açabiliyoruz. Ama biz açmıyoruz çünkü bizim amacımız zaten performans odağı olduğu için güncellemeler bizi yavaşlatır. Güvenlik bilinçli kullanılmak zorunda. İçerisinde halihazırda bir Defender yok. Yani ben gireyim kafama göre şu siteden şunu indireyim, bu siteden bunu indireyim. Bizim için söz konusu değil. Ha, ekstra bir eğer ki antivirüs programı yüklersek, Kaspersky gibi bir antivirüs programı yüklersek bunlar bizim için yeterli olacaktır genel olarak. Kimler için uygun? Ghost Spectre'yi kimler kullanmalı? Eski donanımlara sahip kullanıcılar. Performans isteyen oyuncular. Sade, reklamsız, hızlı bir sistem isteyen herkes. Ama yeni başlayanlar, güvenlikten anlamayanlar için kesinlikle önermiyorum. Şimdi kapanış kısmına gelelim. Ghost Spectre alışılmış Windows deneyimini kırmak isteyenler için harika bir alternatif. Ancak bilinçli kullanılmalı. Sizce Ghost Spectre kullanılmalı mı? Denemeye değer mi? Yorumlara mutlaka yazın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Daha fazla sistem ve performans videosu için takipte kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.